Arkadaşlar merhaba. beş Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi SASA Polyester'le alakalı kapta bir haber paylaşıldı. Haber şu: finansal sonuçlarını SASA Polyester açıkladı diye arkadaşlar. Şimdi Halk Yatırım'ın sitesinden SASA Polyester'in açıklamış olduğu finansal sonuçlara bakalım. Ben bilançoyu esasında beğendim arkadaşlar. Güzel bilanço açıkladı. Şirket yaklaşık iki buçuk milyar net kar açıkladı üç aylık dönemde. Yıllıktaki karı, net karı arkadaşlar on milyar yedi yüz elli üç milyon T L. Borcunda biraz artış var. otuz altı milyardan kırk iki milyara borcu çıkmış. Net borç otuz iki nokta üç milyar. Ancak net işletme sermayesinde artı olması güzel arkadaşlar. Çünkü bu hem alacak hem de stoklarından borcun çıkmasından sonra kalan rakam beş nokta sekiz milyar. Öz kaynağını on altı milyardan yirmi milyara çıkarmış arkadaşlar. Yaklaşık dört milyar T L öz kaynağını artırmış. Mesela geçen yıl ilk çeyrekte Sasa'nın öz kaynağı sadece altı buçuk milyardı. Şu anda yirmi milyar. Yani üç katından biraz daha fazla bir yılda öz kaynaklarını şirket artırmış. Net satışlarına baktığımızda yıllıkta otuz iki milyarlık satış yapmış. Son bilançoda çeyreklik bazda sekiz nokta bir milyar net satış yapmış SASA. Bir önceki bilançoda yedi milyarmış satışları. Daha önceki bilançoda sekiz nokta dört milyar. Ondan önceki bilançoda sekiz buçuk milyar. Geçen yıl mesela ilk çeyrekte üç aylıkta yedi nokta bir milyarlık net satış yapmıştı. Şu anda sekiz nokta bir milyar net satış rakamı. FAVÖK yedi yüz otuz dokuz milyon FAVÖK açıklamış. Yani geçmişe baktığımızda SASA iki bin yirmi bir yılı son çeyrekte bir nokta yedi milyar FAVÖK, sonra iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrekte iki milyar FAVÖK açıklamıştı. Sonra iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte bir nokta sekiz milyar FAVÖK, sonra bir nokta üç milyar FAVÖK. Bir önceki bilançoda da altı yüz kırk iki milyon T L FAVÖK açıklamıştı. Son bilançoda da yedi yüz otuz dokuz milyon T L FAVÖK açıkladı. Yani rakamlar geçmişle kıyasladığımızda geçmişe göre çok artış kaydetmese de yine de güzel bilanço açıklamış. Sonuçta iki buçuk milyar net kar açıklamış. Şöyle bakıyorsunuz, son beş bilançodur SASA Yaklaşık iki buçuk milyar kar açıklıyor arkadaşlar üç aylıkta. Sadece burada iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyrekte üç nokta iki milyar net kar açıklamıştı. Ondan sonra yine iki nokta dört milyar, sonra iki buçuk milyar. Bu son bilançoda da yaklaşık iki buçuk milyar T L net kar açıkladı arkadaşlar. Şimdi Sasa'nın grafiğine baktığımızda Sasa uzun süredir bu yatay bantta gidiyor arkadaşlar. Yani şu anda hisse yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki yılı fiyatlarında doksan sekiz T L bugün yüzde iki nokta iki düşüşte. Tabi Sasa'da şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ülkede Sasa milyonerleri oldu. Sasa'ya yatırım yapanlar böyle bizim gibi YouTube kanalları sayesinde belki de uzun vade yatırımın önemini anladılar ve uzun vade kalmaya çalışıyorlar hissede. Ben öyle görüyorum. Ve borsada genelde milleti dökmeden de hisseyi yukarı yönlü götürmüyorlar. Dökene kadar böyle yatay götürebildikleri kadar götürüyorlar. Yani bıktırana kadar. Bunu yapıyorlar maalesef. Bunu bütün hisselerde yapıyorlar. Sasa'da da şu anda dediğim gibi uzun süredir yatayda. Çünkü Sasa yatırımcısının ben genelde uzun vade yatırımcı olduğu kanaatindeyim. Burada bir anlamsız şekilde inanılmaz bir yükseliş yaptılar. Hisseyi kısa sürede mesela yirmi Ekim'de elli üç T L'den şurada elli yedi günde yüzde iki yüz elli oranında çıkardılar. Yani yüz seksen dokuz yüz doksanlara kadar hisseyi çıkardılar. Sonra şurada on yedi Kasım iki bin yirmi ikide bir gap boşluğu bırakarak yüz altmış sekiz T L'de nereye kadar? Şurada yüz elli bir T L'ye kadar bu aralıkta bir boşluk bırakarak hisseyi çok ciddi anlamda düşürdüler. Buraya da bir bakalım gün olarak. Şura mesela, şuraya bakalım kaç günde, on dokuz günde hisseyi yüzde elli oranında düşürdüler. Sonra da o günden sonra hisseyi yani şurada yirmi iki Aralık'tan itibaren yatay bantta götürüyorlar. Şurada Fibonacci desteği doksan bir elli beş, direnç yüz on nokta üç T L, iki yüz günlük hareketli ortalama şurada görüyorsunuz yeşil çizgi buraya dokundu ama buraya aşağı sarkmamış. Burası şu anda doksan altı otuz, iki yüz günlük hareketli ortalama hissede doksan sekiz T L'de. Tabii ne kadar da yatay götürürler bunu kesin bilemeyiz ama bu fiyatlar en azından alım yapılabilecek. Yani uzun vade yatırımcı olarak düşünürseniz bence alım yapılabilecek fiyatlar. Ama dediğim gibi ülkede enflasyon var. Ne kadar daha böyle yatay götürürler bunu kimse bilemez arkadaşlar. Şu anda indikatörler en azından olumlu mu olumsuz mu bunlarla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Şimdi R S I şu aşamada otuz sekizli seviyelerde, birçok indikatöre bakacağız arkadaşlar. Önce bir S M I'ye bakalım.
Bir A D X'i açalım. Kaufman'ı açalım. Bir de S M I'yi açacağım arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Kaufman çizgisi şu anda yüz on üç buçuk T L'den geçiyor arkadaşlar. Yani genelde bu Kaufman çizgisinin uzun vadeli bir yükseliş olması için yukarı yönlü kırılması lazım. Şu anda yüz on üç buçuk T L'den geçiyor. A D X on dört altmış üçte. Yani bu yükseliş trendlerinde A D X genelde yirminin üzerine atması lazım. Şu anda yönü hafif yukarı çevrilmiş gözüküyor ama hala yatay bantta arkadaşlar. on dört nokta altmış üçte geçiyor A D X. Yani yirmiyi henüz geçmedi. S M I'da mavinin turuncu yukarı geçmesi lazım. S M I bayağı alt seviyelerde ama hala mavi turuncunun altında, olumlu değil arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere de hızlıca bir bakalım. Stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı atalım. Öyle bir hisseye bakalım. Bunu da bu on dört yapalım. Çünkü stokastik R S I ile aynı olsun. Şimdi normalde stokastik R S I şu mavinin turuncu yukarı geçmesi, bir de şu yeşil çizgiyi yukarı yönlü geçmesi lazım. Mesela şuradaki gibi bakın arkadaşlar, burada görüyorsunuz geçtikten sonra şurada kısa vadede, tabi bunlar uzun vade için değil arkadaşlar, kısa vade için, yoksa uzun vade için bakarsanız SASA, yani benim görüşüm belki iki bin yirmi beş, belki iki bin yirmi altı bu yıllarda belki de dört yüz beş yüz T L'yi geçecektir diye düşünüyorum. Tabi söylüyorum arkadaşlar, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Sadece şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Mesela burada, e, stokastik R S I olumlu sinyal verdikten sonra hisse yüzde on üç kaç günde, on günde yükselmiş. Şu anda indikatör olumlu değil ama olumlu gözükmüyor. Diğer indikatörlere de hızlıca bakacağız arkadaşlar. Medyana bakalım. Medyan indikatörü şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Yeşil değil. Hala mor gözüküyor. Yani olumlu değil. Mesela yükselişin olduğu yerlerde bu indikatör yeşil oluyor arkadaşlar. Para akışı endeksine bakalım. M F I. M F I görüyorsunuz bayağı alt seviyelerde. Daha önce M F I'nin böyle bu kadar alt seviyede olduğu şurası var. Burada hisse kırk T L idi. Sonra şu bölge var. Yine M F I buralardaydı. Yani buralara yakındı en azından. Buralarda hissenin fiyatı yüz on üç T L idi. Şu anda da M F I indikatörü, yani hisseden bayağı bir para çıkışı olmuş. Şu anda yirmili seviyelerde arkadaşlar.
Bir de Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında şu yirmi günlük hareketli ortalamayı hisse fiyatının bir kere yukarı geçmesi lazım arkadaşlar. Burası yüz dört nokta dokuz T L'de şu anda Bollinger Bandı'nın üst çizgisi de yüz on iki T L'den geçiyor. Oraya kadar da mesafe yüzde on dört. Şu ortadaki yirmi günlük hareketli ortalamaya kadar da yüzde altı buçukluk Sasa'da bir mesafe var. SASA ile ilgili şu aşamada sizlere aktaracaklarım bunlar arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Analizini istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında muhakkak belirtin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.